Kakaolu fındıklı kek tarifi. Malzemeler: üç yumurta, bir su bardağı şeker, üç bölü dört su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, iki su bardağı un, iki yemek kaşığı kakao, bir bölü iki su bardağı çekilmiş fındık, bıçağın ucuyla vanilya, bir paket kabartma tozu. Hazırlanışı: Yumurtaları ve şekeri derin bir kapta çırpın. Süt ve sıvı yağ ekleyip çırpın. Unu azar azar ekleyerek çırpmaya devam edin. Unun yarısını ekledikten sonra unla birlikte kabartma tozu ve vanilyayı ekleyip çırpın. Kalan unu da yine azar azar, hamurun kıvamını kontrol ederek, gerektiği kadar ekleyip pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpın. Tadına bakıp şekerini az bulduysanız şeker ekleyip çırpın. Karışımın bir, üçlük kısmını ayrı bir kaba alıp içine fındığı ekleyip karıştırın. Diğer kapta kalan kısmına kakaoyu ekleyip çırpın. yirmi bir santimetrelik kek kalıbını yağlayıp kakaolu karışımın yarısını kalıba boşaltın. Üzerine sade kek karışımını dökün. Onun üstüne kalan kakaolu karışımı dökün. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında ilk yirmi beş dakika. Kapağını açmadan kürdan temiz çıkana kadar pişirin.